Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup zil butonunu açar, beğeni, yorum yaparsanız memnun olurum desteğinizden dolayı. Bugün sizlere kış salatasının bir hafta dolapta nasıl duracağını tarifini vereceğim. Ben her gün her gün salata yapmaya eriniyorum açıkçası. Ee, bu şekilde yeşilliklerimi alıyorum. Getiriyorum, iki saat sirkeli beyaz suda ıslatıp ondan sonra güzelce yıkıyorum. Ee, bu yeşillik e, kurutma makinesi diyorum ben buna. Bu içine koyup kurutuyorum bütün malzemeyi. Yaş yaş yapmıyorum tabii ki. Kuruttuktan sonra yeşilliklerimizi doğruyoruz hanımlar. Ee, size de bir bilgi vereyim. Ben her zaman için e, bu yeşilliklerin baş tarafını kesip atıyorum. Çünkü bir ziraatten, ziraat mühendisliğinde öğrendiğime göre e, tarlaya ekilen yiyeceklerin, içeceklerin, e, o atılan kimyasal gübrelerin zehirini tamamen e, büyüyen meyvelerin baş tarafına toplandığını duydum. O yüzden kesip atıyorum. Bütün yeşillikleri doğradıktan sonra diğer malzemeleri de rendeden çekiyoruz hanımlar. Öncelikle havucumuzu, turp, ondan sonra pancar, aklınıza geleme, gelebilen her türlü, sadece kuru soğan ve tuz atmıyoruz bu salataya. Biliyorsunuz tuz atıldı mı asla durmaz o salata, yenmez. Bu şekilde bir hafta kalıyor hanımlar. Hepsini doğrayıp rendeledikten sonra bir tepside ya da büyük bir leğende, büyük bir kapta hanımlar, hepsini doğradıktan sonra bu şekilde gördüğünüz üzere harmanlıyoruz. Hiçbir şey olmuyor, korkmayın hanımlar. Bu şekilde harmanlayın. İsterseniz içerisine limonunu sıkabilir. Ondan sonra nar eşkisini dökebilir. Zeytinyağını dökebilirsiniz. Ama kesinlikle dediğim gibi tuz atmayın. Ve kuru soğan doğramayın. Sasıtır biliyorsunuz. Bu şekilde kapaklı dipfriz kapları var. Buzdolap kapları var. Hava geçirmeyen. Ee, yoğurt kapları var. Bu kapaklıların içerisine dolduruyorum ben hanımlar. Kapağını da kapatıyorum. Sadece lazım olduğunda yerken sofraya koyacağım zaman alıyorum. Başta da gösterdiğim gibi kuru soğanını doğruyorum. Limonunu, tuzunu, sosunu yapıp masaya koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir hafta duruyor bu malzeme. Hani erinenler, çalışanlar için gayet iyi bir yöntem. Size de tavsiye ederim. Özellikle çalışan bayanlara hazır olur. Akşam eve gelince sadece sosunu döküp yemekte zahmetinde bulunurlar. Şimdiden yapanlara, deneyenlere afiyet olsun.